Böyle.
Herkese merhaba. Anıl Eymen bugün pasta yapıyor. Sür, nasıl sürülüyor bakayım. Bana göster bakayım nasıl sürüldüğünü. Ben bilmiyorum. Bakalım nasıl sürüyor keki kremayı. Sürebiliyor musun?
Hı hı.
Şimdi onun üstüne muz dilimleyecek misin?
Hı hı.
Kaç tane muz koyacaksın? 3 tane muz, sonra üstüne de çikolata dökeceğiz değil mi?
Çan, çan,
Ve pasta süsü dökeceğiz.
çan bak çan.
Ben yapayım.
Evet.
Sen yapamadın mı? Biraz daha sür. Oradan krema al. Kaşıkla buradan krema al. İçine sürelim. Hadi bak bu kaşıkla. Tabaktan krema al. Tabaktan krema al bir kaşık.
Tamam. Bakalım.
Çok ol, çok ol. Bir sürü ol. Evet. Anıl Eymen pastaya devam ediyor. Sürebilecek misin?
Yine mi çekiyor?
Hadi. Pastanın bittiği halini çekeceğiz şimdi videoya. Tamam mı?
Tamam. Yine mi çekiyor anne?
Aa, nasıl sürüyor? Nasıl sürüyor?
Anne yine mi?
Onun üstüne onu bakmak için onun üstüne çikolata dökeceğiz mi?
Anne yine mi?
Bakmak için. Bak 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 bak.
Anne yine.
Pastaya bak.
<laughs>
Çikolata süreceğiz mi onun üstüne?
Evet. Anne yine mi çekiyor?
Çikolatamızı da bak bak.
Anne yine mi çekiyor?
Nerede çikolatamız?
Anne yine mi çekiyor?
Eriteceğiz.
Anne yine mi çekiyor?
Sürüyor musun?
Yine mi çekiyor?
Aferin sana. Anıl Eymen. Süslüyor musun pastayı oğlum? Çok güzel süslemişsin. Eymen, süslüyor musun pastayı? Biraz yukarı çıkar.
Ha.
Biraz yukarı kaldır pastayı değdirmeden. Abi sen de yap, bir de abi yapsın.
Bir de ben yapayım birazcık. Şöyle. Gel şimdi sen yap. Al, sıra sıra. Al hadi. Hadi beraber yapalım mı istersen?
Evet.
Hadi şöyle.
Şöyle.
Şöyle gezdirelim.
Şöyle, şöyle.
Çok güzel olacak pastamız değil mi?
Evet. Evet.
Ay,
Ay. Azıcık atıyor azıcık.
birazcık akıyor evet yanlara. Ama bir şey olmaz, yeriz değil mi?
Hı.
Sıkalım. Oh oh, ne güzel pastamız oldu bizim ya.
Evet.
Değil mi? Çok güzel oldu pastamız.
Evet.
Şöyle şuralara da sıkalım.
Ya patates de yok.
Ne? Ne oldu? Aa, elim pasta mı oldu? Yala orayı, yala hadi. Yala yala yala.
Yaşı ya.
Aslında
<laughs>
Yaşı yapacağım.
yalayacağım.
<laughs> Bu ne?
Yala yala.
Bu yaşı to.
Silelim silelim.
Bu yaşı to. Bu ne?
Yeter mi?
Bu yaşı to.
Şimdi süsten dökeceğiz üstüne.
Süsten dökelim mi? O kadar çok kenarları.
Kenarlarına da yapsaydınız. Oo, çok güzel yapmışsınız ya.
Bir dakika sen bırak, ben yapayım şöyle kenarlarını.
Anıl Eymen şimdi pastaya süs atma sırası geldi.
Evet hadi şimdi atalım. Şöyle atalım. Süslerimizden şöyle.
Güzel oldu mu pastamız? Anıl Eymen güzel oldu mu?
Düşürdüm.
Beğendin mi pastayı?
Evet.
Kim yaptı bu pastayı?
He, ben kaldım attım.
Sen kendin yaptın öyle mi? Oh harika, çok güzel oldu. Süsleri biraz döktünüz ama yeterli mi? Tamam. Anıl Eymen yaptı bu pastayı. Şimdi pastayı kesip Anıl Eymen yiyecek değil mi?
Hı hı.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Baba.
Bay bay.
Bay bay.
Baba. Baba. Baba.